Dedik.
Sefo'yu hep beğeniyorum. Hep çok tatlı buldum. Hep çok sıcak, hep çok tatlı, hep iyi niyetli.
Hmm. Ben de.
Yani çok.
Konserde de çok şey değil mi? Enerjisi yüksek. iki yüz bin kişi sabahın köründe gitmiş.
İşte asıl işte asıl rekor bu. Yani geçenlerde bir dandik rekor e, diye geçti ya. O dekor değil. İki, de, dekor. Dekor. Rekor ayol.
Rekor.
<laughs> Peki Vanda'ya manda demem.
<laughs> Kaan Deniz.
Yani <laughs>
Bizim böyle şeylerimiz oluyor. Bu Çubuk Festivali, bu Turşu Festivali, bu sene Uğur bu, kaç gün festival yaptılar ya?
bitmeyen bir bizim bu seneye mutlaka,
Seneye biz burada turşu yemek istiyoruz.
hayır, seneye mutlaka birlikte ikili olarak e, bütün anonsları ve bütün e, sunumları ve sunuculuğunu, evet, çünkü bizi bizi evet kurumsallara davet ediyorlar, gidiyoruz zaman zaman ama böyle eğlenceli festivallere de gidelim birlikte.
Sunumlara biz gidiyoruz. Çünkü bitmedi bu turşu festivali. Ne güzel ağırladınız. Çok keyifli değil mi?
Evet.
Sefo'nun zaten ya performansına falan bayıldım.
Ne diyor? Eurovision mevzusu acı korkudan korkudan nasıl hiç konuya bile mi girmiyor?
Ablam ne diyorsa. Ama diyor ki benim diyor hiç haddime değil diyor. Sen seversin böyle açıklamaları.
Ne münasebet haddine değil ya.
Ben ne diye diyor yorum yapayım şimdi diyor.
Aha. Korkudan. Sırf e, bu pisliğin içine düşer diye.
Sefo Demet Akalın'dan korkar mı sence?
Yok Demet, Demet için demiyorum.
Ha, konulardan diyorsun.
Konu olarak diyorum canım.
Ha, anladım.
Demet'ten niye korksun?
Niye bir gündeme böyle düşsün diyorsun.
Yok.
Şimdi iyiyken her şey.
Tabii hiç beklemediği bir e, şey oldu.
iki yüz bin kişi ve sabah gitmişler bu festival alanına bütün herkes ki en ön sıralardan görebilmek için Sefo'yu.
Çok seviyorum Sefo'yu.
Büyük bir başarı. Ben de çok seviyorum.
Birkaç kere ödül törenlerinde bazı yerlerde birlikte e, hem selamlaşmak hem merhabalaşmak, nasılsın, iyisin gibi.
Kıyafetlerini de beğendim ben. Bakar mısınız?
Her şey çok çok
Sahne şovu da güzel. Bakın e, arkadaki dansçılara bakınız.
bak adamın kalbi güzel.
Dansçılarımızda kızlar da var ve inanılmaz bir koreografi var gördüğünüz gibi. Muhteşem bir dans kadrosu kurmuş. Belli ki profesyonel bir takım ama herkesin kıyafet düzenini görüyorsunuz. Yani sanat bir şekilde kapalı giyindiğin zaman da şovunu yapacağın, icra edeceğin bir sahne.
Hay bu arada kapalı da değil.
Sahne de bu.
Normal dekolteleri, gayet güzel dekolteleri var.
Rahatsız etmeyecek derecede seyirciyi, halkı, çoluğu, çocuğu.
Ha yani bir şey yok ki.
Yani bu tarzda dans eden arkadaşlarımız var. Çok kıymetli. Alın teri, ekmeğini buradan kazanan, evine buradan, bazılarının değil mi dansçı kızların bazılarının çocukları falan var.
Herhalde hayatım, aa, herkes ekmek peşinde.
Çoluğuna çocuğuna bakan,
Herkes ekmek götürmek derdinde. Evine, çocuğunun okuluna, ne bileyim işte e, ailesine, belki hasta olan evladına, anne, anneye babaya, Allah Allah, tabii ki öyle.
annesine babasına. Yalnız ben bu festivalde Hande Ünsal'ı ben çok beğendim.
Şimdi ona gelecek. Hande çok tatlıdır zaten.
Büyüdükçe güzelleşmedi mi?
Evet, geçen gün gördüm. Hemen selamlaştık, öpüşük, koklaştık. E, çok tatlıdır Hande. Çok insandır. Kimliği, e, şeyi e, iyidir yani.
Sesi.
Personality'si.
Sesi. Aa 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 bornozla bir sen balkona çıkmamıştın Sefo.
Ha, evet, otelde şarkısı çalınıyor.
Ne güzel.
O seni bulur ya.
Çok tatlı.
Çok keyifli değil mi ya?
Ee, dediğim gibi Sefo, Sefo başka bir rapçi. Başka tarzda, çok tatlı.
Bakın bu da bir e, biliyor musunuz nezaket ve görgüdür aslında.
Hayatım.
Aşağıda insanlar senin orada kaldığını biliyordur. Bu şarkıyı da sana hitaben açmışlardır.
Evet. Zaten o yüzden aynen öyle. Zaten öyle olmuş.
Sen de çıkar balkonda minik bir böyle esprili hareket yapar, o sevenlerini ekstra sevgi sayısına çıkarırsın. Bak çok güzel.
Aynen, aynen öyle.
Bravo.
Aynen öyle. Harika. Saba Tümer.
Bunu biliyorsun.